Selam coniler, Mafia Definitive Edition 4. bölümüne hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz Tommy ile.
Frank, he's gonna meet you in the garage behind the bar.
En son buraya gelmiştik. Frank bizi bekliyordu konuşmak için.
He'll be here soon.
Bir Frank'in yanına uğrayacaktık. Bakalım. Burada toplanabilecek bir şeyler var mı acaba? Genelde oluyor burada. Kart falan oluyor da. Şu an yok. İçeride bir şeyler konuşuyorlar bu arada.
Phone.
Girelim. Gerçi <laughs> dışarı açılıyormuş burası.
We got called out to a hit. Some politician on the take.
Ne konuşuyorsunuz beyler?
All these storms just raging, right? And we're driving out to the burbs to get this guy.
Fırtına çok şiddetliydi ve bizi o herifi yakalamak için Lanya'ya gönderdi.
Street lights weren't so good, so we're driving in the dark.
Eskiden yaptıkları bir iş hakkında konuşuyorlar herhalde. Benim Frank'i bulmam lazım. Frank Reis neredesin? Aa, geliyor. Geçen bölüm en son bize bir racon koymuştu ama onun raconu unutmadım.
Thanks for working, Tom. The Don and I had to go over last month's numbers again.
Sure. So what's the job?
Tamam.
I want you to help Sam and Paulie with the shipment we've got coming in tonight.
İş nedir? Tamam, sen ve Paul'e yardım ederim.
Good stuff. Straight from Canada.
Mal sağlam mı? Doğrudan Kanada'dan.
Where do you need me?
Sam's going to meet our friends from the north at the farm outside of town.
Tamamdır.
Paulie will oversee the trucks bringing the shipment into the city, but I want you to go with him.
İkinci bir göz olursun. Her şey sorunsuz olduğuna emin ol.
Be an extra pair of eyes. Make sure it all goes smoothly.
Tamamdır.
Okay.
Get the car from Ralphie and meet Paulie at the warehouse.
Tamam, Ralph'den araba alıyorum.
He's got heaters in case you run into any trouble.
Depoda buluşuyoruz.
Sure, Frank. No problem.
Good.
Tamam Frank, sıkıntı yok.
Now bring the Canadian home safe, Tommy.
Kanadalıyı sağ salim eve getir ha.
There is already a case earmarked for the Don.
Tamam. Frank'ten görevimizi aldık Johnny'ler. Şimdi Ralphie bana bir araba hazırlaması lazım. Şurada bir şey var. Yine bir kart bulduk.
This mama motor's yours if you want it, Tommy.
Tamam tamam. O motorunu <laughs> alacağım Ralphie.
Thanks, Ralph.
Teşekkürler.
Working late, Ralphie?
I sleep when Frank sleeps. Man, he's been working us hard.
Ha, Frank uyuduğunda uyuyormuş.
Morello's taking bites out of business everywhere else, Ralph.
Sizin işiniz de zor be.
Booze racket's where we shine. We gotta stay ahead someplace.
Evet evet. Yani Morello çok çalışıyor da biz de çalışacağız.
Ah, well, I just fixed the cars to Tom. I changed the plates again. You can't be too careful.
Tamam. Güzel.
See you in the morning.
Okay.
Reisin de halini hatırını sorduk. Sierra'nın deposuna sür. Ha, arabayı alıp süreceğim de. Depoda acaba başka bir şey var mı diye bakınıyordum. Yokmuş galiba. Şöyle binelim aracımıza. Tamamdır. Radyo bir açılmasa çok güzel olacaktı. Kapatalım abi radyoyu. Yine bir yağmurlu bir gündeyiz. Salieri'nin deposu. Bizim patronun deposuna sürmemiz lazımmış. Şuradan dönsek sanki daha kestirme gibi. Navigasyon buradan dönme dedi ama. Buraya da sanırım pazar kurulmuş da yağmurdan dolayı bakın. Kaldırmışlar herkes her şeyi.
Yollar da kayıyor. Biraz dikkatli sürmemiz lazım. Gerçi Ralph'i tamir etmiş ama arabayı yine de reise sorun çıkarmayalım ya. Baksanıza çok çalışıyormuş adam, yoruluyormuş. Sadece Frank görmediği zamanlarda uyuyormuş üstelik. Bu hikayede yanan o oluyor. İleride de bir polis var. Johnny'ler. Ondan dolayı şu hız sınırlayıcıyı bir açtım. Polisin yanından geçelim. Güzelce ondan sonra basarız zaten. Tamamdır, bas. Buradan bir alt geçitten geçiyoruz. Artık haritayı da yavaştan kavramaya başladım. Alıştım gibi haritaya. Burada basarız. Acaba kaç basıyor bu araba? Yavaş da değilmiş. Tahmin ettiğim kadar. İyi gidiyor yani. Aman aman hocam. Ne olmuş ileride ya? Yolu kapatmışlar. Memur bey? Kaza mı oldu gece gece? Kolay gelsin. Biz öbür şehirden geldik. Köprüyle diğer şehre mi geçiyoruz? Aynı şehre mi dönüyoruz? Bak burası biraz karışık gibi. Herkes de yağmurdan <laughs> kaçıyor gördüğünüz gibi. Geçen bölümde burada biri intihar ediyordu ya köprüde. Acaba durup baksaydık bir ara sahne falan bir şey olur muydu? Bu arada ben niye hız sınırlayıcı açık sürüyorum? Biraz hızlanalım. Şu arabanın biraz sınırlarını zorlayalım ya. Kaç basıyor? Şu an 65-70 civarında basıyor galiba. Aman aman aman. Şeye bakarken anca durduk. Neyse. Şuradan inilir miydi? Bence ineriz buradan. İnilir, inilir, inilir. Ama polis var. Polis görmesin canım. Yanlış yoldan <laughs> girdik çünkü. <laughs> Arabanın top speed'ini denerken uçuyorduk az daha en aşağıya. Aga bunun deposu da ne kadar uzaktaymış. Git git bitmiyor ya. Şurada bir yan daha verelim. Aman aman <laughs> dikkatli ol. Neyse. Yani boşuna <laughs> atraksiyonlara gerek yok. Düzgün sürelim. Şöyle yavaşlayalım hatta şurada da. Şöyle depoya doğru girişimizi yaptık. Evet, bizim patronun deposu burası ha. Pauli burada.
Come on, Tom!
Geldim reis. Hava soğuk bugün.
Hey, hey!
Pauli.
Watch it, pal. Just dried out.
Lan ben de arabadaydım ya. Islanmadım.
Sorry.
<sighs>
Üzgünüm ama.
You know this place?
Oh, yeah. We've done a few pickups at the farm before.
Çiftlikte daha önce birkaç teslimat yapmıştık.
Don't worry. There ain't nothing but cow shit and shine out here.
Çiftliğe gidiyorsan şehir dışına. Kolay iş olacak. Bunu dediğinde her zaman bir sıkıntı oluyor ama.
It's gonna be an easy few clams. Boys will load up the trucks, and we'll come straight back.
Doğrudan geri dönüyorum.
Yeah, let's make it quick. I got someplace to be.
Ah, you see Sarah later. The leader's little girl your night shift.
<laughs>
<laughs> You're something else, pal.
Ya canım iyi bir kız ama ya o Sera.
Protecting the girl's virginity one day and taking it the next.
Lay off, Paulie.
Uzatma uzatma Pauli.
Ah, come on. I'm just kidding. She's a good girl.
<laughs> İyi kızdır.
You settle down, she'll straighten you right out.
Evlenirsen seni hemencecik adamındır. Neyimiz var da bizim ya? Mis gibi adamız.
I'm going home to a couch.
<laughs> Sen evlenemezsin.
Now, I wonder what kind of story she could tell about her old man, though.
Sen çok takılıyorsun.
Luigi was a stone cold killer back in the day.
Luigi eskiden soğukkanlı bir katilmiş.
I wouldn't know.
Luigi'ye bak sen.
You know she's been helping out behind the bar since she was a kid.
Yok, bilmiyordum. Çok şey görüp duyduğunu iddiaya varım.
Bet she's seen and heard a few things.
Muhtemelen bizim işi bizden çok biliyordur.
Probably knows more about our business than we do.
Biliyordur tabii canım.
She knows enough not to ask me too many questions.
That's good. She won't ever make a liar out of you.
Hem.
Christ.
Ama o da isterse yani neden olmasın?
You ought to marry her just for that.
İsterse evleniriz. Ki istiyor gibi de.
Damn it.
Bilemiyorum.
Sam should be waiting here, but I don't see him.
Sam nerede lan?
Something smells off.
Tuzak olabilir. Tuzak olabilir.
Don't let your pecker get all shriveled up.
Pauli.
Probably just trying to get out of the rain.
Geç sesini lan. Ben önden gideyim hatta.
Or into the bootleg. <laughs> That'll wake him.
Hadi Sam. Johnny'm Sam uyanmıyor gibi ya.
He ain't coming.
Terslik var.
Okay. Let's go find him.
Ben önden gideyim. Sen dursana orada Pauli.
That bastard is just 3 sheets, and I'm wrecking a new suit for nothing.
Ya o sen mi oğlum iş başında sarhoşuz?
I swear I'm gonna kill him.
Bence bir şey geldi başına bunun.
Yeah. Just in case Frank was right.
Tamam. Güzel, emanetimizi de aldık.
I'm gonna go grab them boys, get them sorted out. You go ahead, see what's what.
Tamam. Tam da benim istediğim şey, önden giderim.
Catch up with you.
Harbiden acaba bir yere sızdı mı? Yoksa şey mi oldu? Gece gece geldik buraya da korku oyunu gibi. Çok da mermisi yokmuş. Ya bu oyunda silahların çok bir mermisi olmuyor herhalde genel olarak ya. Şuraya bakalım. Sam.
Someone's been waiting here tonight.
Burada bekliyor olmalıymış. Burada bir not var. Gazete 2 Şubat 1933. Her 4 kişiden biri işsiz. Bugüne kadarki tedbirler ekonomik düşüşü durduramadı. İşsizlik %25'e dayandı. Falan filan ha. Vay be. İşsizlik varmış. Şu silahımızı doğru tutalım da. Keşke fenerimiz olsaydı silah yerine. Bağıramıyoruz mu ya? Sam, reis. Neredesin?
Guy we pay to keep this place in check don't even pretend to farm now.
Burada yok. Ulan çok da yağmurlu. Biraz hızlı olalım. Sam. Köpek mi o lan?
What kind of guy shoots a dog?
Köpek vurmuşlar köpeği.
Don't feel right.
Bir şeyler dönmüş aga burada. Ne diyor? Gazete küpürü kayıp çiftçi ölü bulundu. Çiftçi babası ve komşuları tarafından yürütülen suçsuz arama birkaç hafta önce sona erdi. Ceset Cobbs çiftliğinin yakınlarında bir ormanlıkta mantar ve çilek arayan yerel halktan bir çocuk tarafından bulundu. Cesedi yaşlı babası tarafından indirildi. Asılı şekilde bulunmuş bir de. Canım bura belalı bir tip ya bu çiftlik herhalde. Burada bir tabut var hatta. Bakalım dışarıda bir küvet var. Ölü köpek var. Ne garip çiftlik lan. Şurada bir şey var mı?
Place is derelict.
Ne bu? Tamam, toplanabilir eşya. Birim var orada. Araba şeyi var. Araba ışığı mı o? Harbiden araba ışığı.
Where the hell are you hiding?
Sam? Sen misin?
Hey, buddy.
Sam. Vurmuşlar bunu.
Drop your weapon.
Biliyordum aga, biliyordum ya.
We don't have time for this.
Sorry, pal. Guess we're doing this the hard way.
Kime çalışıyorsunuz lan?
Okay, then.
Oy.
Get over here! I got him pinned down!
Reis de geri vites yok ya. Aynen kanka, sıkıştırdın. Aynen. Bak şu an sıkıştım. Onu da vurduk. Mermi yenile Johnny. Gösterin bana bir yüzünüzü. O gül cemalinizi. Ama o taramalı olmaz. Yakışmıyor. Pompalı uzağa hiç vurmuyor ya. Onu da vurduk. Bir kere daha vur. Hadi be Johnny. Bak kutuları parçalayabiliyor. Pompalı çok iyi. Bir mermisi kaldı. Hadi gösterin. Vurdum. Silah değiştirelim. Yok, seni coverlayamaz. Onu da indirdik. Benim pozisyon değiştirmem lazım. Geçelim abi şuraya. Güzel, onu da indirdim. Şurada bir heal lazım. Heal, heal, heal. Bu ne? Burada da bir not var. Ne? Olan hediyeden dolayı mutludur mu? Geri.
This was a setup.
Planlamışlar ha buraya gelmeyi. Bakalım buna bir ölmüş mü? Emin miyiz? Hala geliyorlar ya. Ha bizimkiler bunlar.
It's me, Tom.
Tamam tamam tamam.
Paulie, what took you so long?
Harbi ne yapıyorsunuz arkada ya?
Looking for Sammy. Did you find him?
Nah, not yet.
Yok ben bulamadım. Ben bulamadım.
Just him.
Bizim adamlardan biri galiba.
Canadian crew. Dollars to donuts, the rest are face down in the dirt, too.
Deme lan öyle. Seme bir şey olmasın. O da mı öyle? Bak bakayım.
Oh, Christ.
Ne o? Polis falan olmasın. Siktir lan.
They're cops, Tommy.
Well, how would I know? They didn't show a badge.
Evet, rozet falan göstermediler ki. Birden ateş etmeye başladılar bana.
They didn't say anything.
They must be in Morello's pocket.
Bence de Morello'nun adamlarıdır ya. Satın alıyor nasıl olsa polisleri.
This bastard. He can't even let us have this one racket.
Sadece işimizi zorlaştırıyor ya. Ne yapacağız?
Forget about it, Tom.
We gotta find Sam and get out of here.
Evet, Sam'i bulmalıyız. Aynasızlar da bizim peşimize düşecekler bunun yüzünden ya. Tamam, Sam nerede olabilir?
These guys are the real deal. They gotta be cops from the Border Patrol.
Şuralardan mermi falan yok mu?
Fuck.
Burada bir Aha, ne bu? Kops çiftliği saat 9. İlçe yolunun kuzeyine doğru 2 mil git. Benzin istasyonundan sağa dön. Baraja giden tabelayı takip et. 1 mil devam et. Ardından köprüden sola dön. Su planları. Şerefsizler. Pusuyu bile planlamışlar ya. Neyse hızlanalım. Nereden gidiyoruz? İleriye arayacağım. İleriye arayacağım. Çek abi pompalını. Ses duydum. Beyler sakin olun. Açılmıyor. Çiftlikte olabilir şurada. Sam. Bizim arabalardan biri burada. Bayağı kan var burada lan. Sen burada mısın? Bunlar bizimkiler mi? Bak bakayım.
All shot in the back of the head. Must have been lined up.
Tüh be. Hepsini de kafasından vurmuşlar. Sam'i böyle bulmayalım ama.
Poor bastards.
Bunu da vurmuşlar. Bu ne? Joseph Tremblay. Notu oku. Kanada pasaportu. Bir pasaport bulduk burada. Geri. Kaçacaklar mıymış? Alalım şunları. Burada başka bir şey yok. Evet, Sam her yerde olabilir de. Abi nerede bu adam? Sam? Sam. Bak şuraya. Abi birileri var. Lan durun. Sizi vurmak istememiştim. Ellerinizi kaldırın diyecektim lan. Hemen ateş ettiler ya. Sen nereden çıktın ya? Yat aşağı. Şuradan devam edelim. Sam. Burada kart bulduk. Bir not daha var. Sınır devriyesi emirleri George. Salieri'nin viski sevkiyatının bu gece olacağına dair sağlam bir duyum aldım. Abi bunlar her şeyi önceden biliyorlarmış ya. Baksanıza bu akşam saatini de biliyorlarmış. Evre dişi götürebilir. İyi avlanmalar.
Yeah. Border cops doing Morello's dirty work.
Şurada ben bir heal alayım. Sam. Hala bulamadık Sam'i. Burası dışarı mı çıkıyor? Evet. Tam aramadığımız bir şu taraf kaldı ya. Oraya da bakalım. Dur reis, önden gitme.
There's something up in that barn over there, Tom.
Hali dur. Sam? Hayır. Vuramazsınız. Hala var mı?
Neredesiniz lan? Aa, Sam Sam Sam. Vuruldu. Hayır.
Come on, fellas!
Geldik Johnny. Geldik. Ama çok kalabalıklar. Tamam. Benim biraz yaklaşmam lazım. Vurdum. Vurdum. Ama siper al. Sam. Sam diyorum, Tom. Vur abi şunu. Şu taramalıları vurmamız lazım. Hayır hayır hayır. Yanıyorum. Abi ölür müsün? Ha. Mermi. Mermi almam lazım şu adamlardan.
Thank Christ. We gotta get to him.
Mermi mermi. Tamam. Canım çok az kaldı ya. Durun beyler. Hala içeride adam olabilir başka. Dikkatli olalım. Sam yukarıdaydı en son.
Boys, stay here and watch our backs. Plug anyone who gets within 100 yards. Except us.
Tamam, benim Pauli ile yukarı gidelim. Sam. Reis bir ses ver ya. Dikkatli olalım.
Hey, Paulie.
Kimi gördük? Sen mi?
Sammy.
Sam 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 Sam.
Jesus, what have they done to you?
Johnny bir şey olmaz be.
I got clipped.
Kolundan mı vur? Nereden vurulmuş?
That's a lot of blood.
Karnından vurulmuş ya galiba.
Can you walk? No, I don't think so.
Hayır ya aga.
Okay, just hang on. I'll go get the truck, then we'll take you to the doctor.
Taşırız. Taşıyalım.
Hey, you're gonna make it, Sam.
Sen bizde kal.
Tommy, you stay here with him.
Uyuma.
I'll be back. I'll be back in a flash.
Şu nereye gidiyorsun?
Okay.
Kamyonu getir bari. Arkada ilk yardım şeyi var. Keşke kullanabilsem. Dayan be. Dayan be sen. Dayan be Sam'im. Bunun bedelini ödeyecekler.
He'll be okay, Sam. We've survived worse.
Harbi neler neler atlattık ya. Bir mermiden mi bir şey olacak sana?
Sure we have.
Hayır aga, bizim adamlar yine vuruldular. Pauli'ye bir şey olmasın. Pauli'ye de bir şey olursa kaldıramam.
Come from?
Ya gelmeyin. Gelmeyin. Daha nereden biliyorsunuz burada olduğumuzu ya? Bunlara sağlam istihbarat gitmiş.
Come on, Tom, finish him. Checking out.
Tamam reis de çok kalabalıklar. Bir tanesi çıktı yukarı. Dikkatli olun. Geliyorlar. Salağa bak. Beyler canım çok azaldı.
Buradan biri mi geliyor? Beyler ölüyorum. Şuraya gitmem lazım. Molotov kullanma tuşu hangisiydi? Ver şunu bana. Molotov H miydi ya? Johnny hangi tuştu Molotov? Molotov. Neyse kullanamadık. G miydi acaba? G'ymiş. At Johnny'm şuraya. Tamam, yaktık onu. Bir kişi daha var ama aşağıda. Nerede o? Şurada. Tamamdır. İyi misin? İyi misin?
I'm hurting over here.
Dur bekle, mermimi yenileyim.
Jesus, this hurts.
Gel. Gel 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 gel. Sırtlayamam mı seni ya?
Jesus Christ. Ugh. Where's the goddamn truck?
Ya Pauli gelmesi lazım hemen.
Crap, we got cops.
Seni bırakamam burada. Sen sırtlayamıyor muyum be adam seni? Polisler geldi. Patladı abi şunu. Seni bırakmam oğlum burada bir başına. Yanındayım. Rahat ol. Ya polisler de geldi, tam oldu. At abi şunu. Pauli neredesin? Ağzına tüküreyim ya. Neredesin be adam? İnşallah bizi bırakıp gitmemiştir burada. Yapmaz da öyle bir şey. Aa gelmiş. Şeyin haber vermesinden duydum. <laughs> O nasıl düşüyor öyle ya? Oh güzel. Hadi be hızlı be Pauli. Hadi koçum. Yardım et. Yukarı gel.
Oh, Christ. Tony and Donnie too?
Yeah.
Evet onları da kaybettik.
Fucking massacre.
Lanet olsun.
How's Sam?
Sam yani durum çok iyi değil.
Well, he ain't any worse.
I'll go get him. Keep an eye out.
Gitmemiz lazım hemen. Hala mı geliyorlar? Ne yapacağız lan? Biz de yardım etsek ya, gidip burada bekliyoruz. Hadi.
I need the doctor, Paulie.
Yetiştireceğiz, yetiştireceğiz. Bin reis. Bin abi bin.
I got you. I got you. Okay.
Yakala Pauli.
Okay, okay.
Tamam canım. Gelen giden yok herhalde ya.
We're gonna get you all patched up. Okay?
Gidelim hızlı. Geliyorlar. Oha, özel araçla geliyorlar.
Polly? We got more company.
<laughs> Acil gitmemiz lazım. Ona hiçbir şey yapamayız.
All right, get in.
Sen de atla Pauli. Burada ne yapacaksın şu araca karşı tek başına?
I'm right here,
Kaçmamız lazım.
There's some ammo and a Thompson back there somewhere.
Ha, Pauli sürüyor. Tamam. Ben Thompson'ı kullanırım. Ama şuna ne? İşler mi abi buna mermi?
When they pull in behind you, Blast them down!
Tamam. Ben de sen önüne bak.
Just don't let them get past us!
Arkayı ben ilgilenirim arkayla. Çok kalabalıklar be usta. Hızlı.
Where the hell did they find that truck?
Hızlı. Ne bileyim nereden buldular. Kesin bunlar Morello'nun adamları ya. Mermi sınırsızmış, o güzel oldu. Bizi geçmelerine izin vermeyeceğim.
Take them out, Tom! Let them have it!
Tamam. Aa, şeyin de canı var bu arada bizim kamyonun.
You think we're okay now? Do you?
Geliyorlar mı hala ya? Bir tanesi geldi.
Jesus, where are they coming from?
Abi şu şeyi hemen indirelim.
You got them! Keep going, Tommy!
Sürücüyü vurmamız lazım bizim.
Okay, one down.
Şuna dikkat ya. Buna hiçbir şey istemez. Şimdiden ben taramaya başlayayım hatta şunu. Belki patlar falan.
These guys keep on coming.
Johnny'ler geliyorlar. Acilen bizim mekana gitmemiz lazım. Ortalık çok karışacak.
Holly, they're right on our ass.
Hele polisleri atlatmadan gidersek mekana daha da bir karışacak.
Holly fast us.
My pedal is to the metal!
Johnny yetiştiler ya. Güzel hamle.
Did we lose them?
Güzel hamle. Ama kurtulamadık.
Two squad cars on us.
Hala iki tane araba geliyor. Ama indiririm ya.
Jesus, where are they coming from?
İndiririm Johnny. Ne bileyim, bunu satın alınmış polisler belli ya. Böyle baskın atma şekli yok. Özel araçla falan geldiler. İndir, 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 indir.
Our friends got company.
Tekerlerine, tekerlerine.
More bad news coming in from the side!
Abi ölür müsün ha?
Ah!
Hala geldiler ya.
They're getting close!
Göremiyorum, göremiyorum. Güzel, onu da vurduk. Neredeyse yarı canı da gitmiş bu arada kamyonun. Ama gelemiyorlar gibi. Güzel. Atlatıyoruz lan. Biraz daha hızlı ama ileride yolum kesmişler yine.
Aim for them, for Christ's sakes!
Tamam reis, tamam. Sıkıntı yok. Abi göremiyorum onu, açımda değil. Hali hayır. Adamsın, adamsın. Ama düşmeyelim de, düşmeyelim de. Düşmeyelim.
Sam, you okay?
Johnny'm araç değiştirelim. Saplandık biz burada naneyi. Biz çok pis yedik yani. Güzel patlattım. Geliyorlar. Tara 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 tara.
Güzel, onu da vurdum.
Paulie, we need to go now!
Gitmemiz lazım. Sıkıştı mı araç ya? Mermi boncuk mu atıyor bu silah ya, anlamadım. Vuruyor lan. Oha. Nasıl taradı? Hala geliyorlar ya. Hala gitmemiz lazım. Adam üstümüze uçtu derken. Güzel. Bizi yola indirdi gerizekalı. <laughs> Silahım düşmüş olmasın ama. Helal helal helal. Hala mı geliyorsunuz be? Yuh be. Yuh be kardeşim be. Satın alındığınızı bu kadar belli etmeyin ya. Abi ateş et. Şu an yüzümü gösteremem bunlara. Kamyon patlayacak. Kamyon patlayacak. Hadi. Ya nasıl abi? Ölmüyor ki o. Son kontrol noktasını yükle. Canı gitmiyor ki ya. Ben bu Tommy Gun'la ne yapabilirim ki? Füze falan yok mu acaba? İcat edilmedi mi? Ha, silahını vurmam lazım. Şunu. Tamam. Şu ateş ettikleri şeyi vursam yeter ha. Şuraya. Güzel güzel güzel. Az önce ben yanlış anlamışım. Arabaya sıkıyordum. Tamam tamam. Zırhlarını indiriyorum. En azından şu an ateş edemezler ya. Hala geliyorlar. Kanka gelmeseniz mi artık? Güzel, zırhlarını söktüm. Silah mı tutukluk yaptı? Ne oldu reis? Adamsın sen. G ile molotof. At. At abi bir tane daha. Bir tane daha at. Yanın be artık. Oh be.
Paulie, you're gonna lose him!
Hala mı kurtulamadık? Hele şükür. Yok edilmeyen araç yapmışlar ya.
We get it.
Başardık lan. Şehre gelmişiz. Hala geliyorlar mı? Gelmesinler. Şehirde biteriz. Hemen araç değiştirmemiz lazım.
Okay, we're here, Tom. You get Sam out. I'm gonna go wake up the doc.
Tamam.
Sam!
Sam.
Sam!
Sam uyanık kal be kankam.
We made it. We're at the doctor's house.
Uyanık kal be.
Three, I owe you.
<laughs> Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ödersin. Ödersin. Gel. Gel yalnız kurt gel.
Doktor aç kapıyı ya. Uyumanın sırası değil.
Paulie, what the hell are you doing here so late?
Acil yardım etmen lazım.
Evening, Doc. Sorry to wake you.
<laughs> Uyandırdım için kusura bakma ama ufak bir kaza geçirdik de.
We had a little accident. We got an injured man out here.
Acaba yardım eder misin?
All right, bring him inside.
Okay, thank you.
Güzel.
Okay, I'll stay with Sam.
O aracı oradan çekmemiz lazım.
You can take the truck back. Call it a night. No, I'll wait.
Tamam. Ya ben, aha, güzel, ben de kaldım. Ama birinin kamyonu götürmesi lazım. Şüphelenirler.
The doc's already got his hands full. No sense in both of us breathing down his neck.
İkimiz onun tepesinde dolaşmanı doğru söylüyor.
Go on, Tom. I'm gonna be fine.
Tamam reis.
Okay.
Tamam. İyi bakın adama. Sem'e bir şey olmasın.
Hey, you did good tonight.
Ne oldu? Eyvallah. Biz de kamyonu götürüyoruz. Kamyonu acil yok etmemiz lazım yalnız. Bizde bile durmaması lazım. Ralph halleder ya bu kamyonu. Kimse yok mu? Johnny'm kimse yok mu burada? Sarah'ın dairesine sür. Ha, kamyonu getirdik. İş bitti. Tamamdır. Aracımız da burada. Oğlum ne görevdi ya. Vallahi Johnny'ler çok sağlam görevdi. <laughs> Çok aksiyonluydu. Bence bu bölüm burada bir sonuna gelmiş olalım. Diğer bölüm Sarah'ın dairesinden devam ederiz. Çünkü benim daha <laughs> olayın şokunu atlatmam lazım. Az daha kaybediyorduk Sam'i de ya. Her neyse Johnny'ler, o zaman seriden keyif alıyorsanız like atıp abone olmayı unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere.